Şeriatı düşman sanıyor bu milletin büyük bir kısmı. Şeriat. Şeriat ne? Allah'ın emirlerinin, yasaklarının hepsine birden Allah'ın kanunlarına şeriat derler. Ben şeriata karşıyım. Tüh, yazıklar olsun sana. Sen Allah'tan utanmaz mısın, korkmaz mısın? Ahiretini mahvetmekten tüylerin ürpermiyor mu? Allah'a mı karşı geliyorsun sen? Şeriata karşıyım. Ne demek? Allah'a karşıyım demek. Allah'ın emirlerine, kanunlarına, buyruklarına ben karşıyım. Sen kimsin ya? Allah'ın yarattığı bir aciz mahluksun. Sen Allah'a nasıl karşı gelirsin? Elbette İngiliz şeriata karşı olacak. Elbette Rum şeriata karşı olacak. Elbette Sırp şeriata, Kur'an'a, İslam'a karşı olacak. Elbette Rus karşı olacak. Bazıları. Gene aklı başında olanları imana gelebiliyor. Peki sen Müslüman oğlu Müslüman, sana ne oluyor ya? Sen onlara ne uyuyorsun? Sen kafir misin?